Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Çocuk Şenliği başladı.
Ben kendi adıma çok mutlu oldum. Çocuklar adına daha mutlu oldum. Bir haftalık ara tatil var zaten. Bugün de çok güzel değerlendirdiler. Biz Malatya'dan geliyoruz. Orada böyle bir şey yok.
Gerçekten çocuklar için çok güzel bir program olmuş. Özellikle tatil sürecinde çok harika bir şey olmuş.
Biz zaten akşamdan kızım o kadar heyecanlıydı ki bir an önce sabah olsun istiyorum anne dedi. Sabah uyandık, kahvaltımızı yaptık, direkt buraya geldik. Çok mutluyuz. Teşekkür ederiz Büyükşehir Belediyesi'ne.
Okuldaki sınavlardan sonra stresimi atmak için iyi oldu burası.
İyi oldu yani, stresimi atabildik, mutlu olduk. Güzeldi, eğlendik arkadaşlarımızla.
En çok beğendiğim şey zıp zıplar oldu. Burada böyle bir şey düzenlediğin için Muhittin Başkanım teşekkür ederiz.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.